Babacığım iyi ki varsın.
Ne istiyorsun Efe?
Babacığım seni
<laughs> Şunu diyeceksin. Babacığım seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Babacığım seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum.
<laughs>
Ne istiyorsun?
Telefon. <laughs>
Ha?
Telefonu istiyor.
Ne istiyorsun?
Ben seni istiyorum.
Pışıt.
Pışık.
Pışıt.
<laughs>
Tıklayı da
Sen de ki babacığım sen telefonu vermiyorsan ben de annesine bakarım.
Babacığım sen bakıyorsan ben de annenin sana bakayım.
Tamam bak.
Buna ne bakmak istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Bakmayacağım.
Ne istiyorsun?
Bakmayacağım. Şimdi sana bakacağım.
Benim telefonumu veremem.
Var.
Hayır.
Aa.